Da kendime de bir güzel bir elbise alayım diye düşünüyorum da. Yok, elbise kalmamış. Zaten benim evimde gerçekten çok elbise var. Ben kendime alırım. Evet. Benim aldığım elbise bu. Hmm. Hemen bakıyorum. Tamam hanımefendi. Borcunuz yüz T L. Buyurun. Sağ olun hanımefendi. Kesenize bereket. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz hanımefendi. Yine bekleriz. Hemen evimde de bir şeyler alayım da hemen kankamın evine gidip kankamın evini halledeyim. Ben bu elbiseyi çok seviyorum. Ben bu elbiseyi giymeyi düşünüyorum. Gözümü bırakacağım. Hmm. Ben böyle gideceğim. Evet, böyle gideceğim. O zaman ben de hazırım. O zaman şimdi hemen kankamın evine gidip hemen doğum günü hazırlıklarına başlayalım. Bu işi de hallettik. Akşam olmasına son yarım saat kalmış. Hemen yarım saatte işlerimi halletmem lazım. Hmm. Şunu atayım artık çöpe. Bu da ise benim kankamın elbisesi. Bunu da odası şeyine götürelim. Oraya koyayım. Kankam zaten yapar. Ve evi de birazcık düzenleyeyim. Ha, yanlış şey aç. <laughs> Birazcık daha düzenleyeyim evi. Evet. Tamam. Şimdi bunlar da hazır. Şimdi kankam için harika, mükemmel bir yemek yapayım. Bu yemek kalmış, onu da bari ben yesem ki yok. Bardak lazım bana. Bir dakika. Evet, içeceklerimizi de hallettik. Şimdi kankama benim elimden enfes bir yemek yapmak istiyorum. Dolapta acaba neler var? Tabağımızı alalım. Ee, ne yapsam ki? Karar veremedim ki. Ama bugün yemekte ben tavuk yemek istiyorum. Tavuk yaparım. Tavuğum kızarasıya kadar ben de diğer işlerle hallederim. Oh, ben de çok yoruldum. Hmm. Evet. Ay, bu, bu kankamın da oyun sevdasını hiç anlayamıyorum ya. Şey koyayım. Bir düzenleyeyim ya masayı. Şöyle kekler yaptı. Keki de almıştım zaten. Oldu. Kankam kadar güzel olmazsa da güzel olacağına şöyle benziyor.
Yarısı mı izleyelim ki? Şunu mu izleyelim? Bence bunu izleyelim. <laughs> Birazcık daha komiklik olur. O zaman her şey hazır oluyor. Evet. Etimiz de pişmiş. Kapatalım ocağımızı. Tabağa koyayım. Sonra kankamla birlikte yeriz. Şöyle koyayım. Tabağa şöyle koydum. Evet, her şey hazır. Dindo.
Ding dong.
Ah, kankam gelmiş. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Kanka gel otur, sana çok önemli bir mevzu anlatmayı anlatacağım. Gel.
Neymiş?
Bu arada kanka ben sana hani diyeceğim dedim ya. Gerçekten çok teşekkür ederim kanka. Ee, şey aldım ben sana.
Oo.
Sana hazır şey yaptım. Seni de hazır bir şeyim olsun diye elbise aldım. Bak. Hadi de, deneysin, denesene.
Hmm. Apaynısı ama sadece e, pembesi.
Pembesi. Dene.
<laughs>
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Evet kanka, hadi ilk başta yemeğimizi yiyelim. Sana sonra önemli mevzuyu anlatacağım.
Tamam kanka. Hmm. En sevdiğim şey kırmızı et.
İçeceklerimizi içelim kanka.
Sen bana hiç böyle şeyler hazırlamazsın. Ne oldu?
İçinden geldi kanka.
Tuk tuk tuk.
Yapamaz mıyım? Hı? Bu arada kanka tamam, yemeklerimizi yedik. İçeceklerimizi içtik. Şimdi sana önemli bir mevzu anlatacağım.
Neymiş?
Hazır mısın? üç, iki, bir.
İki, bir.
Doğum günün kutlu olsun kanka. İyi ki doğdun kanka. İyi ki doğdun kanka. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Aa! İyi ki doğdun kanka.
İyi ki doğdum.
Kanka bir dakika ilk başta.
Oo!
Bir dakika kanka. Ee, ben kanka doğum günü şapkası için böyle şeyler aldım.
Oo!
Hadi kanka hangisini istiyorsun?
Hmm, ben şu en alttaki yıldızlı istiyorum.
Tamam.
Ay, bana çok yakıştı. Oha. Sen kuantiyeli seviyorsun galiba.
<laughs> Evet kanka. Evet. Mutlu oldun mu kanka?
Evet.
Evet kanka. Tek doğum günü buna sınırlı değil. Sana hediyeleri de aldım.
Ne?
O zaman bekle, hemen hediyeleri getireyim.
Oyunumu neden kapattın?
Ne?
Oyunumu sen neden kapattın?
Kanka özel günde şey olmasın diye canım istedi. Bekle kanka, hediyelerini alıp geliyorum.
Oo, hepsi aynı paket.
Evet kanka. Sırayla beraber aç hadi. Çok sabırsızım. İlk başta bu hediyeyi aç. Aç kanka.
Hoppa. Aa! Senin fotoğrafını çekeyim dur.
Sen sev, sen pembe renk seviyorsun diye zaten mavi çok eskimişti. Ben de yenisini aldım. Şimdi sıra kanka bu. Ay çok özür dilerim, ben açtım.
<laughs>
Beğendin mi bilgisayar?
Oo, ama ben teknolojiden başka şeyler de seviyorum.
Buyur kanka.
Aa, bu ne? Ben bunu bir yer miyim?
Kanka bunu açınca öğreneceksin her şeyi.
Açayım bir dakika.
O onun yemeği. Gördün mü, sen her zaman bir hamster istiyordun kanka.
En sevdiğim. Ye bakayım. Aa, kağıdı da yedi.
<laughs> Güle güle kullan kanka. İyi ki doğmuşsun kanka.
Aa! <laughs>
Seni çok seviyorum.
Bunu nereye koyacağım acaba? <laughs>
Sen bir yer bulursun kanka.
Ee, bunu nereye koyayım? Atayım. Eskimişti zaten. Ay bu çok tatlı bir şey. Elime alsam ısırır mı?
Isırır kanka tabii.
Au, o zaman ben bunu direkt.
Evet kanka. Bir fotoğrafımızı çek ve anımız olsun bugünü.
Bak çekiyorum.
Çek kanka.
Çıkırt.
Evet kanka, gerçekten çok güzel oldu. İyi ki doğmuşsun canım kankam. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar bana.
Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, bizim bugün videomuz buraya kadardı.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Video üzerine birazcık aksaklıklar oldu, yani sesler oldu. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Diğer videoda. Bay bay.
Evet.